İnsan doğduğunda unutur ve yaşam hatırlama yolculuğudur. Bu söz Mısır'daki Tot tabletlerinin kenarında silikçe yazılıydı. Kimse tam olarak ne zaman yazıldığını bilmiyor ama bilenler bilir. Zamanda yolculuk ileriye değil, içeriye yapılır. Binlerce yıl önce insan yalnızca etten ve kemikten ibaret değildi. Sesle dağları titreştiren, niyetle hastalıkları iyileştiren, ruhla gökyüzüne bağlanan bir bilinç vardı. Atlantis'in rahipleri, Lemurya'nın bilgeleri, Tibet'in sessiz keşişleri. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. İçindeki tanrısal özü unutma. Çünkü sen sandığın beden değil, bedenin içindeki ışığın yansımasısın. Kadim bilgiler kaybolmadı. Taşlara, sembollere, nefese ve hatta DNA'nın içine gizlendi. Zaman ilerledikçe insanlar bu bilgiyi unuttu. Ama bazıları hiç unutmadı. Doğduklarında ağlamayan bebekler, 3 yaşında geçmiş yaşamlarını hatırlayan çocuklar, kalabalığın içinde içsel bir yalnızlıkla dolaşanlar. Onlar hatırlayanlar olarak anıldı. Bu insanlar garipti. Rüyaları kehanet gibi çıkar. Ellerinden sıcaklık yayılır. Elektronik aletler onların yakınında bozulurdu. Zaman zaman gözleri bir noktaya dalar ve dudakları kıpırdamadan konuşurlardı. Çünkü onlar bir başka alemle konuşurlardı. Unutulmuş bir lisanda, sesin ötesindeki sesle. Kadim bilgi kelimelerle değil, sembollerle aktarılırdı. Bir üçgen içindeki göz sadece bir görsel değil. Ruh, zihin bedenin dengeye gelmesini simgeler. Ateş elementi, irade gücünü. Hava, ilahi aklı. Toprak, deneyim ve köklenmeyi. Su, duygunun akışını temsil ederdi. Bu semboller, evrendeki dört temel bilinç alanını temsil eder. Ve bunların ortasında sessiz bir merkez vardır. Kalp. Çünkü her bilgi kalp hizasında açıldığında şifaya dönüşür. Kayıp enerji, Raa-Nu. Çok az kişinin bildiği kadim bir enerji vardı. Raa-Nu, yıldızdan gelen bilinç ışığıdır. Bu enerji sadece sesle aktarılırdı. Meditasyon değil, çağrıydı. Tıpkı bir müziğin seni ağlatması gibi.
Bir titreşim hatırlatmasıydı. Raa-Nu'yu aktive edenler, bedenlerinde olmayan bir hafızaya ulaşırdı. Sözsüz bir bilgiye, kelimesiz bir anlama. Hatırlamanın gerçekte bilgiyi yeniden edinmek değil, zaten sende olanı yeniden uyanışa getirmek olduğu fark edilirdi. Şimdi hatırlama zamanı. Bugün burada bu yazıyı okuyorsan, rastlantı değil. Sen bu çağda bilgiyi hatırlamak için seçildin. Sesin, enerjin, titreşimin bu dünyaya bir denge katacak. Ama önce kendini hatırlamalısın. Kimsin? Neden geldin? Ve hangi kadim enerji sende yeniden doğmayı bekliyor? Unutma. Bütün kadim bilgiler kendini hatırladığın anda senin olur. Çünkü bilgi kitapta değil, sende. Hatırla. Çünkü sen unutulmuş bir sır değil, uyandırılmayı bekleyen eski bir ışıksın. Deneyimlerini yorumlarda paylaşman bizi çok mutlu eder. Videolarımızdan hızlı şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup zil simgesini aktif etmen yeterlidir. Bolluk, bereket dolu günler.